Şok markete gelen saksılar arkadaşlar. Şu şekilde balkon saksısı üç litre on dört doksan beş. Gayet güzel. Drenaj delikleri açılırsa şu şekilde büyük boylarda yine saksılar var. Şunlar daha minik. Arkada suluklar var. Şu şekilde. Şöyle fiyatları. Şu bir numaralar beş doksan dokuz. Şu bir nokta iki litreler yedi doksan dokuz. Gayet de güzel. Çiftli. Şık duruyor. Dışındaki dokusu çok güzel. Beyaz on iki doksan beş. Şöyle minikleri var. on dört doksan beş. Şu şekilde. Tekli. Şu şekilde. altı litrelik otuz santim on dört, on dört doksan beş. Şu şekilde. Çok güzel saksılar gelmiş arkadaşlar. Renk renk. Bunlar sukulentler için çok sağlıklı değil. Şu şekilde. Farklı boylarda, ebatlarda. Bu şekilde orkide saksısı var. Bahçe malzemesi var. Budama makası gelmiş. yirmi dört doksan beş. Botanik seti. Şu şekilde sümbül saksı ve şu dikdörtgen saksılar var. Dokuları çok güzel. Gayet şık. Ama suluk çok kullanışlı durmuyor. Şöyle iç kısmını da göstereyim size. Yani emin olamadım. Şöyle büyük saksılar da var. on dört doksan beş. Prizma saksılar dokuz doksan beş. Şu küçükler, minikler. Muhtemelen kalmadı, iki doksan beş. Ha şurada, buraya koymuşlar.
Bahçe hortumu da gelmiş. yüz dokuz, yüz dokuz liraya. Bu şekilde fiyatlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle seramik saksıda hala yılbaşı çiçeği duruyor. Ve ömür çiçeği dokuz doksan. Bu şekilde.